Hocam dedi ki satır başlarında, benim aldığım notlara göre konuşuyorum şu anda e, sevgili dostlar. Fulbright Anlaşması dedi, Türkiye tarihinin en uzun süreli ihanet anlaşması ve sözleşmesidir ve halen devam etmektedir dedi. Sadece C H P'li olmak ile eşleştirilmiş bir İnönü severlik söz konusu dedi. Yani makul ve mantıklı bir ölçülerle İnönü, İsmet İnönü'yü sevmek veya ya, yorumlamak değil, C H P'yi seviyorum, öyleyse İsmet İnönü'yü sevmek zorundayım. Yani İsmet İnönü'nün ne yapıp ettiğiyle teraziye vurmakla alakalı değil dedi. Böyle algıladım. Falih Rıfkı Atay'dan bahsettik. Demişti ki bu sözü pek çok kayıtta yazılı olarak da mevcut. Biz Atatürk'ü çok kandırdık. Atatürk'e çok yalan söyledik demişti Falih Rıfkı Atay. Ki kendisi Falih